Merhaba arkadaşlar, ben Nuran, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda telgraf çiçeğinin bakımı var. Budamasını yapacağım ve kış hazırlıklarını yapacağım. Artık sonbahar iyice kendini göstermeye başladı. Havalar da soğudu. Bu çiçeğimin de bakımını yaptıktan sonra kapalı balkona alacağım. Bol cam mekanlı olan bir balkona alacağım. Orada kışı geçirmesini sağlayacağım. Gördüğünüz gibi bakın çok fazla uzadı saçları. Artık kesmenin zamanı diyorum. Aşağı yukarı 2 ay, 2,5 ay kadar önce ben bunu bir kestim dallarını tamamıyla yukarıya kadar. Ve o gün bugündür tekrar uzadı. Bu çiçek gerçekten bakımı o kadar kolay ve görünüş olarak da çok güzel. Ve ben daha önce kanalımda yayınladım bu çiçeğin bakımı ile ilgili. Onu da açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Püf noktalarıyla nasıl yetiştirildiğini anlattım. Şimdi budamak istiyorum. Şöyle saksının seviyesinden aşağıda kalan bütün dallarını budayacağım. Geçen sene ben kıyamadım, böyle uzundu yine. Kıyamadım. Baharı öyle çıkardık ama yapraklardan kuruyanlar oldu. Hani görünüş olarak da hoş olmadı. Onun için ben biraz kıyarak bu sene bu şekilde bir budama yapmak istiyorum ki kışı daha rahat geçirsin. Kış mevsiminde çiçekler büyümesi yavaşlıyor. Onun için su ihtiyacı da azalıyor. Çok az su vereceğim. İyice kuruduktan sonra sulayacağım. Ve kapalı bir balkona alacağım. Hani rüzgarın olmadığı, hava cereyanının olmadığı ama içeride de olabilir. Bu çiçek her yerde yetişiyor. Her yerde yetişiyor. Yalnız birkaç dikkat etmemiz gereken nokta var. Çok rüzgarlı olmayacak. Çok güneş olmayacak. Hatta çok çok az güneş alan yerde daha güzel oluyor. Balkonda, bahçede, evde, her yerde rahatlıkla yetiştirebileceğiniz bir çiçek. Burada incir ağacının dallarının arasına astım ben. İncir ağacı onu çok güzel korudu. Rüzgardan, güneşten, fazla hava cereyanından korudu. Onun için de gayet güzel, rahat bir şekilde büyüdü. Güneşi çok çok azaldı. Çok fazla güneşe maruz kaldığı zaman yapraklarında kuruma oluyor. Onun için çok fazla güneş almayacak fakat aydınlık, güzel bir yer olacak. Karanlığı da sevmiyor. Doğrudan güneş olmayan aydınlık bir yerde gördüğünüz gibi bakın çok güzel büyüyor. Bu içeride de çok güzel büyüyor. Salonda da güzel yerini sevdikten sonra işte iki pencere arasına veya işte iki kapının arasına koymayacaksınız hava cereyanının olmadığı böyle sakin bir köşede hafif böyle çok çok az güneş alan bol ışıklı bir yerde olursa Aynı gelişmeyi gösterecektir. Evet, gördüğünüz gibi bakın bütün altta kalan dallarını kesiyorum. Bu üstteki dallar yeterince var. Bol bol tekrar büyüyecek. Hani kıymamazlık etmeyelim. Budadığımız zaman çiçeklerimiz çok daha güzel büyüyor. Gelişmesi daha güzel oluyor. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşleriniz ve düşünceleriniz benim için çok önemli. Evet, gördüğünüz gibi ne kadar büyük dal varsa, uzun dal varsa onların hepsini kestim. Kalanlar benim için bol bol yeterli. Bakın bol bol filiz ucu var. Evet, bütün yapacağımız iş bu kadar. Bundan sonra artık içeriye alacağım. Balkonda güzel, çok az güneş gören bir yere alacağım ve çok az sulayarak bahara kadar bu şekilde geçirmiş olacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara da kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.